Merhabalar arkadaşlar, ben Murat. Bu çalışmamız günlük hayatta karşılaştığımız bir problemi ele alarak karar vermeye yönelik olacak. Şimdi bizim bir aile içerisinde işte bir araç alma durumumuz var. Burada işte 800.000 TL'lik bir araç. Bayiye gittiğimiz zaman işte birinci durumda diyor ki işte 450.000 lira peşin verirsin. Kalan 350.000 TL'yi 24 ay işte 3.19 faiz oranıyla aylık olarak 23.000 lira ödersin yani. 24 ay boyunca aylık 23.000 lira ödersen bu arabayı işte 350.000 lira krediyi kullanabilirsin ama 450.000 lira paran olması gerekiyor. İkinci senaryoda ise işte 600.000 lira paran olması gerekiyor. İşte 200.000 lira sıfır faiz uygulayacağız bu sefer diyor. Hani hiç yani faiz uygulamadan bunu alabilirsin. Aylık ödemelerinde bu durumda 23 bin lira değil de 33 bin lira olacak. Şimdi biz bunlardan hangisini seçelim? Yani şimdi baktığında işte ne yapayım ne edeyim diye düşünüyorsun. Onu mu seçsem bunu mu seçsem, işte kredi olsa taksiti az olsa daha uzun ödesem falan. E şimdi ülkemizin mesela enflasyon oranları da var tabii. Hangisini, yani bu oranlar içerisinde bizim için hangisi daha makul onu ele alacağız. Burada da arkadaşlar şöyle. Şimdi araç fiyatımız 800.000 TL. İşte birinci durumda yani böyle kapalı yaptım ki yavaş yavaş anlatabileyim diye. Aylık olarak işte enflasyon oranlarımız arkadaşlar işte ilk mesela aylık olarak 2 olsun, yıllık olarak 24. Yani aylık olarak 2 bizim ülkemiz mesela 3 olsa daha makul olacak. Yani %36 işte gelecekteki işte beklenen enflasyon daha yüksek olabilir de hani bu oranda olsun diyoruz. Mesela 4 olsa o zaman 48 olacak. Tamam mı? Şimdi birinci senaryomuzda kredi imkanımız 350.000 TL. Peşin 450, aylık ödememiz de 23.000. Şimdi burada aylık olarak ödeyeceğimiz ilk başta peşin ödediğimiz 450.000 lira, aylık olarak 24 ay boyunca taksitlerimizi ödediğimizde işte toplamda bizim ödeyeceğimiz miktar arkadaşlar 1 milyon küsür lira olacak. Peki biz ikinci senaryoyu tercih etmiş olsaydık, ikinci senaryoda 200.000 TL, peşin olarak 600.000 TL, aylık olarak 33.000 TL ödemek durumunda kalacaktık. Bu durumda ise ne kadar ödeyecektik? Bu durumda da arkadaşlar toplamda işte 700, 700, işte bu küsür yaklaşık 800.000 TL ödememiz yapacaktık.
Şimdi peki şöyle bir durum var. Yani enflasyonun olduğu bir durumda gelecekte olan hani yani paranın değer kaybetme durumu var. Aylık olarak paramız işte mesela %4 olmuş olsa aylık enflasyon, ödeyeceğimiz para her ay değer kaybedecek. Şimdi 450 bin lirayı bugün ödediğimiz için bunun hiçbir değer kaybı yok arkadaşlar. Gelecekteki parayı bir aylık olarak gelecekteki parayı bugüne çektiğimiz zaman 23 bin lirayı bu arkadaşlar işte şu formülle, yani gelecekteki para bölü 1 artı enflasyon oranının işte değeri kadar bir işte bir aylık peşin, bir aylık işte taksidini bu aya düşürmüş olduk. Yani bir aylık değer kaybetmiş oldu. Sonra ikinci ay mesela hem bir sonraki ay, ondan sonraki ay %4 ve arkadaşlar 23 bin lira 2 ay sonra 21 bin liraya düşmüş oldu. Ve bu arkadaşlar aylık olarak devam ettikçe bakın ödenecek olan paranın değer kaybı gittikçe azalıyor. Yani bir sene şimdi ödediğim 23 bin liranın değeriyle bir sene sonra ödeyecek olduğum para bakın şu anki %4'lük bir enflasyon oranında 14.000 TL'ye gelecek. Devam ettikçe bakın arkadaşlar burada devam ettikçe 2 sene sonraki ödediğim 23 bin liranın değeri 2 sene sonraki ödeyecek olduğum 23 bin liranın bugünkü değeri aslında 9.091 TL olacak. Tamam mı? Bu şekilde bugünkü değerine bunları toplama arkadaşlar şimdi 805 bin lira oluyor. Yani bizim arkadaşlar işte 800 bin liralık arabaya şu anda 805 bin lira 2 sene sonra aylık %4 faiz, hani o enflasyon oranıyla ödersek bu olmuş oluyor. Peki mesela 3.19 olsun. 3.19 enflasyon oranında, pardon 3 virgül olsa 836 bin lira. Yani aslında işte bize 3.19 faiz veren banka aslında 800 bin liraya 36 bin TL reel para kazandırıyor. Yani bu aslında enflasyon hani nominal olarak 1000 liraya çıkacak ama şu anki para 836 bin lira. Hani gelecekte olduğu paranın değeri 836 bin lira ama bizden işte 800 bin lira aslında ama 836 bin lira reel para alarak 36 bin lira reel şey yapıyor. Nominal olarak baktığımız zaman da 200 bin lira para kazanıyor zaten. Şimdi bunun arkadaşlar bir de diğer duruma baktığımız zaman da işte 200 bin lira kredi, 600 bin lira peşindi. Bunun arkadaşlar bu durumdaki senaryodaki paramızın değerlerine bakıyoruz. Bakın birinci ayda işte bir ay sonraki ödeyeceğimiz 33 bin liranın değeri 32 bin lira. Sonraki ayda, sonraki ayda, sonraki ayda, sonraki ayda en son 27 bin lira oluyor. Bunların toplamı toplarsak arkadaşlar, topladığımız zaman da 779 bin lira. Yani yaklaşık olarak aynı para olacak. Çünkü neden? İşte enflasyon işte bir sene içerisinde o kadar tesir etmemiş diyebiliriz. Ama yine bakın 800 bin lirayı peşin şey yapmak var. 780 bin lira yani. Hani düşünün. Şimdi şuraya baktığımız zaman gelecekteki aylık enflasyon 3.19 olduğunda bizim şu anki paranın değeri işte 780 bin lira, tamam mı? Ama 840 bin lira eğer taksit taksit ödersek 840 bin lira olacak paranın değeri. Eğer peşin işte 6 aylık bu senaryoyu uygularsak da 780 bin lira olacak. Peki enflasyon oranımız mesela 2 olduğunda ne olacak? Bizim arkadaşlar ödeyeceğimiz paranın değeri 890 lira olacak bugünün değerine göre. Ama senaryo 2'de ise 780 lira. Mesela enflasyon oranı 5 olsun. Yıllık %60 bir enflasyon olduğunda da ödeyecek olduğumuz paranın değeri 771 bin lira. Diğer senaryo 2'de de 769 bin lira. Yani bizim arkadaşlar enflasyon oranımız çok yüksek olması lazım ki bu senaryo 2'yi aşalım. Yani enflasyon çok düşük olursa zaten külliyen zarar etmiş olacak. Çünkü enflasyon düşerse mesela yıllık enflasyon %12'ye düştüğünü farz edelim. O zaman ödeyeceğimiz reel paranın değeri 945 lira. O zaman ama senaryo 2'de de 790 lira. Şimdi mesela enflasyon oranının duyarlılık analizini yaparsak yani 1 ile 4,5 arasında değiştiğinde burada arkadaşlar gördüğümüz şey şu. %1 değiştiğinde 945 lira olacak. %45 olduğunda ise 787 lira olacak. Yani hani enflasyon arttığında bizim işte aslında daha böyle az para ödemiş olacağız reel anlamda. Peki şey yaptığımız zaman bu senaryo 2'yi kullandığımız zaman sana nasıl olacak? Yüzde enflasyon 1 ile 4,5 arasında değiştiğinde bunda arkadaşlar gördüğünüz gibi vade çok kısa olduğu için sonuçta çok aşırı derecede bir değişiklik olmuyor gibi ama %1 olduğunda 793 lira, %4,5 olduğunda ise işte enflasyon 771 lira. Yani bizim arkadaşlar şuraya baktığımız zaman enflasyon düşükken olsa dahi, değil mi? Bunu tercih düşük olduğunda biz yine bakın düşük olduğunda 945 lira ödüyoruz. Burada ise enflasyon %1 olduğunda 793 lira. Enflasyon 4,5 olduğunda 787 lira. Burada yine 741 lira. Dolayısıyla bu yöntemde yani taksitle aldığımız yöntemde hep böyle daha fazla ödemiş oluyoruz. Dolayısıyla enflasyonun şu anki durumda Nakit kral oluyor ve işte peşin 200 bin, yani 600 bin lira verip krediyle 200 bin lira alırsak bizim için daha mantıklı olacak. Bu mantığı arkadaşlar yapacak olduğunuz çoğu harcamada kullanabilirsiniz. Ben bunu çok geç yaşımda geç fark ettik. Yani hani şimdi daha yeni yeni böyle şeyleri işte kullanıyoruz. Özellikle mesela son yıllarda enflasyon yüksek olunca insanlar mesela kredi kartıyla taksit alışveriş yapmaya çalışıyorlar. Onun asıl sebebi arkadaşlar paranın zaman değeri işte şimdiki zaman değeri. Bu Excel'i arkadaşlar Excel'in videonun altına koyarım. Siz de yapacak olduğunuz değişikliklerde işte 12 ay taksit falan yaptığınız ya da başka bir ürün aldığınız zaman bu Excel'i kendi harcamalarınızda veya yatırımlarınızda kullanabilirsiniz. Bu arkadaşlar aslında mühendislik ekonomisi aslında. Umarım finans konusunda da kendinizi yetiştirirsiniz. <laughs> Hepinize sevgi ve saygılarımı sunarım. İyi akşamlar dilerim.